Yaşlı ve engelli aylığı ne kadar oldu sorusunun yanıtı merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş zamlı yaşlı engelli aylığına ilişkin açıklamada bulundu. Memur maaş katsayısına yapılan düzenleme sonrasında yaşlı ve engelli aylığı ödemelerine zam geldi. Peki, engelli maaşı ne kadar, kaç T L oldu? Temmuz iki bin yirmi üç zamlı engelli aylığı ne zaman yatacak? Yaşlı ve engelli aylığı ile ilgili son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenlemeyle sosyal yardım kapsamında gerçekleşen ödemelerin zamlı halleri belli oldu. İlgili vatandaşlar konuya ilişkin araştırmalarına hız kazandırdı. Peki, zamlı yaşı ve engelli maaşı ne zaman hesaplara yatırılır? İşte detaylar. Engelli aylığı ne kadar oldu? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, memur maaş katsayısında yapılan düzenleme sonrası sosyal yardım programlarının aylık ödemelerini artırdıklarını belirtti. Bu kapsamda, yaşlı aylığının iki bin üç yüz kırk sekiz T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığının bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığının iki bin sekiz yüz on bir T L'ye yükseldiğini açıkladı. Yaşlı ve engelli aylığı ne zaman yatacak? Engelli ve yaşlı maaşı, aylığı alan vatandaşlar ödemelerinin doğum yılının son rakamına göre alıyor. Doğum yılının son rakamı sıfır ve beş olanlar ayın beşinde, altı olanlar altısında, iki ve yedi olanlar yedisinde, üç ve sekiz olanlar sekizinde, dört ve dokuz olanlar ise dokuzunda ödemelerini alıyor. Bakan Göktaş'tan açıklamalar. Bakan Göktaş, Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenleme ile sosyal yardım modelleri kapsamındaki ödemelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonu ile hareket ettiklerini hatırlatan Göktaş, uygulanan sosyal hizmet modelleri ile düşük gelirli birey ve ailelerin ihtiyaçlar doğrultusunda desteklendiğini vurguladı. Dezavantajlı durumdaki bireylerin çeşitli hizmet ve sosyal yardım modelleri ile desteklendiğini kaydeden Bakan Göktaş, memur maaş katsayısında yapılan düzenleme sonrası sosyal yardım programlarının aylık ödemelerini artırdıklarını bildirdi. Bakan Göktaş, şunları kaydetti. Temmuz ayı memur maaş katsayısında yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı bin dokuz yüz doksan yedi T L'den iki bin üç yüz kırk sekiz T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da iki bin üç yüz doksan iki T L'den iki bin sekiz yüz on bir T L'ye yükseldi. Diğer yandan on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, hafif silikozis aylığı üç bin dört yüz kırk beş T L'den dört bin elli T L'ye, orta silikozis aylığı üç bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den dört bin altı yüz yirmi dokuz T L'ye, ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye çıktı. Yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artışlı bir şekilde hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız. Ödemelerin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim.